Soner iyi misin?
Abi abi.
Abi Abi bu adamı timsah ısırdı, köpek ısırdı, aslan ısırdı ama hiç ayı saldırmadı yani bu adam.
Şimdi aslan ısırır, timsah ısırır, köpek ısırır, bizim ayı dürter.
Sırtlan ısırır.
Soner iyi misin?
Abi abi.
Yalıyor. Enseyi yalıyor ya. <laughs> Abi ben gel, ben senin namusunu kurtaracağım, gel.
Abi bence şu an tadını aldı. Tadını aldı. Dur lan, dur lan.
Gel, dur bir dakika, bir dakika.
Gel ben senin namusunu kurtaracağım.
Dur.
Gel. Abi bu Soner'e taktı kafayı.
Hayır. Dur dur. Ah yemin ediyorum.
Şaka maka gerçekten namusunu kurtardım ha.
Abi. Allah razı olsun abi. Ne diyeyim? Vallahi bir ay abi.
Gel sana, sana biraz masaj yapayım.
Yemin ediyorum canım çıktı abi ya. Hem güreştim hem şey yaptım. Soner abi niyeti bozdu.
Deneyimlere bir yenisi eklendi. Tebrik ederim seni.
Yemin ediyorum deneyimlere en en muazzam deneyimlerinden bir tanesi eklendi. Onu da Park Of'ta yaptık abi. Çok çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum, ayaklarınıza sağlık.
Yemin ediyorum.
Umarım bugün kötü rüyalar görmezsiniz.
Abi biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Bence abi kötü değil de çok keyifli, çok güzel rüyalar göreceğime eminim.
Akarsular, ayı geçişleri falan. Polonya peçete.
<laughs> Kabuslarla gece.
<laughs>
Ay geçişleri. <laughs>
Ayaklarınıza sağlık.
Abi
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
biz teşekkür ederiz.
Elim.